Ay meditasyonlarına hoş geldin. Yılın bu zamanında iki dünya arasındaki perdenin inceldiğine inanılır. Gökyüzünde parlak bir ay da olmadığından biraz sihir için harika bir gece gibi görünüyor. Hemen başlayalım derim. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve ver. Vücudunun her bir köşesinin gevşemesine izin ver. Dış dünyadaki tüm sesleri geride bırak. Sadece nefesine odaklan. Her nefeste biraz daha içine in. Nefes alırken tüm endişelerinin ve kaygıların bedeninden uzaklaştığını, nefes verirkense içinin huzurla dolduğunu fark et. Şimdi içinden gözlerini açtığında kendini sonsuz bir gökyüzünün altında buluyorsun. Bu gökyüzü senin için özel olarak yaratılmış. Sadece sana ait bir evren.
Bu gökyüzü yıldızlarla dolu ve her yıldız senin bir parçanı temsil ediyor. Parlak yıldızlar güçlü yönlerini, sönük yıldızlarsa geliştirmen gereken alanlarını gösteriyor. Bazı yıldızlarsa yeni doğmuş gibi parlıyor. Bu da içindeki potansiyeli ve yeni başlangıçları simgeliyor. Bu yıldızlara dikkatlice bak. Hangi yıldızlar sana mutluluk veriyor? Hangileri biraz tedirginlik?
Bu yıldızlarla dolu gökyüzünde, tam kalbinin hizasında küçük bir tohum beliriyor. Bu tohum yeni ayın enerjisini taşıyor. Tohum yavaş yavaş büyüyor ve bir fidan haline geliyor. Bu fidan senin içindeki yeni başlangıçları temsil ediyor. Fidan büyüdükçe kökleri derinlere iniyor ve dalları gökyüzüne doğru uzanıyor. Kökler geçmiş deneyimlerinle bağlantını, dallarsa geleceğe doğru uzanan hayallerini simgeliyor. Bu fidanın yapraklarını yeşillenirken ve çiçek açarken gör. Her yaprak yeni bir umudun, her çiçekse yeni bir başarının habercisi.
Şimdi bu fidanın köklerine bir niyet ekle. Bu niyet yeni ayın enerjisiyle birlikte büyüyecek ve gerçekleşecek. Bu niyet ne olmak istediğin, neye ulaşmak istediğin ya da hangi alanda gelişmek istediğinle olabilir. Örneğin, daha sağlıklıyım, ilişkilerimi güçlendiriyorum ya da kariyerimde yükseliyorum gibi bir niyet belirleyebilirsin. Niyetini söylerken sanki bu zaten gerçekleşmiş gibi hissetmeye çalış. Niyetini evrene gönderdiğin bu anlarda evrenin sonsuz gücünü hisset. Kendi içindeki evrenle bir ol. Bu bağlantı seni evrenin ritmiyle senkronize eder. İçinde bir huzur ve güven duygusu oluşmasına izin ver. Evrenin sana destek olduğunu ve niyetlerinin gerçekleşmesi için çalıştığını bil. Bu bağlantıyı hissederek derin bir nefes al ve teşekkür et. Harika. Bu güzel yolculuk için şimdi evrene bu sözlerle teşekkür et. Tekrarla. Bu sihirli ay gecesinde kendimi geçmişin ağır yüklerinden arındırıyorum ve salıveriyorum.
Beni ben olmaktan alıkoyan her şeyi bırakıyorum. Zihnimi bulandıran ve kalbimi ağırlaştıran her şeyi serbest bırakıyorum. Artık özgürüm. Artık kendim olmakta özgürüm. Arındım. Yenileniyorum. Ben çok daha fazlasıyım. Kendine şefkatle bak ve bu yeni başlangıç için heyecan duy. Evrenin sonsuz gücüne ve sana sunduğu bu fırsata minnettar ol. Bu minnettarlık duygusu evrenle olan bağını güçlendirecek ve yeni başlangıçlara zemin hazırlayacak. Şimdi odağını bulunduğun yere getir. Derin bir nefes al. Etrafındaki seslere odaklan. Biraz hareket et. Hazır olunca da gözlerini yavaşça aç. Gününe bu güzel enerjiyle devam et. Tüm varlıklar gibi mevsimler de gelir geçer ve bu yeni ay yolculuğumuzun özellikle dokunaklı bir noktasında geliyor. Bize ilahi olarak desteklendiğimizi ve bakıldığımızı, sıkı çalışmamızın yakında ödüllendirileceğini ve ihtiyacımız olan tüm güç ve yaratıcı gücün içimizde yaşadığını hatırlatmak için geliyor. Kendimizle baş başa kalarak, zihnimiz, bedenimiz ve ruhumuzla yeniden bağlantı kurarak bu akrep yeni ayın hediyelerini takdir edebilir ve deneyimleyebiliriz. O zaman güzel bir akrep yeni ayı dilerim.